Aracımız Ford Transit açık kasa ve süspansiyon körük sistemi uyguluyoruz. Evet, elemanlarımız, ustalarımız başladılar. Bittiğinde tekrardan videolarımızı paylaşacağız. Evet, işlemimiz tamam. Şimdi değerli müşterimizle birlikte aracımızı test edeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Makasdan körüklüye geçiş yaptık. Evet. Abicim hoş geldin Kayseri'mize.
Hoş bulduk, sağ olun.
Firmamızı nereden görmüştün?
İnternetten görmüştüm.
Evet, memleket neresi?
Tokat, Zile.
Evet, Tokat'tan kaptanımız geldi. Ve aracımız Ford Transit 2017 model. Açık kasa. Ve şu anda yolumuz Stepze. Kaptanım bize dedi ki telefonda araçta çok çırpma var, vurma var. Özellikle cam taşıyorum. Sıkıntı oluyor bana dedi. Ve şimdi de kaptanımızla birlikte aracı test ettik. Görüşlerini alabilir miyiz abiciğim?
Çok arka tarafta çok sallama vardı, çırpma vardı. Onların hepsi gitti. Çok rahat şu anda.
Evet tabii yüklü daha iyi anlarsın onu.
Bayağı.
Şu anda boş boş ama yüklü daha iyi anlayacaksın.
Evet. Evet. Aynen.
Evet.
Şu andaki performansı çok güzel.
Evet, hayırlı olsun, güle güle kullan inşallah.
Elinize sağlık. Sağ ol, elinize sağlık.
Ve körüklerimiz burada. Ventilimiz. Bu da hava tankımız. Ve kompresör bu şekilde. Hava tankı. Tank burada. Kompresör. Ve hava saatimiz burada. Açma kapama düğmemiz bu şekilde. Ve değerli müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. 2017 model Ford Transit. Arkadaşlar, sizler de araçlarınızda daha rahat seyahat etmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İşçioğlu Otomotiv Kayseri 0552 327 28 27.